Çünkü yarın o parayı siz kazandıracaksınız. Bir de tasarruf edin. Şimdi tasarruf kültürü kalmadı toplumumuzda. Yani bugün kazanıp akşama kadar kazandığımızı sabaha kadar harcamayı düşünüyoruz. E, atasözlerimiz de unutuldu. Eskiden ak akçe kara gün içindir denirdi. Şimdi hiç kara gün sanki hiç gelmeyecekmiş gibi algılanıyor. Ya bir liradan ne olur Sami Bey ya? Ben günde bir lira. Günde bir liradan ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Bir yılda üç yüz altmış beş lira olur. on yılda üç bin altı yüz lira olur. yirmi yılda yedi bin, sekiz bin, on bin lira para olur. Bunu bir e, değerlendirildiğinizi, kar payıyla değerlendirildiğinizi düşünün. Yani yirmi otuz milyar lira para eder ki bir milyarı, bir lirayı dilenciye bile verirken böyle dilenci bile bazen bakıyor bir lira mı falan böyle burnunu kıvırıyor. Bir liradan bahsediyorum ben size. Bunu şimdilik annelere babalara da bireysel emeklilikle ilgili, gerçi yaş sınırı var ama onu da tavsiye ederim. E, tasarrufa teşvik açısından e, arkadaşlarımızın tasarruf fonlarına ilgi göstermeleri faydalı olacaktır. Arkadaşlarınızla küsüyorsunuz değil mi? Ara sıra. Evet, küsüyorsunuz. Biliyorum. Ama en iyi insan, kaliteli insan affeden insandır. Affetmek en büyük meziyettir, erdemdir arkadaşlar. Eğer öbürü de özür dileyebiliyorsa içinizde bir şey bırakmayın. Tamam? Yani küs olarak birbirinizden ayrılmayın. Ee, sizler gençsiniz, bunu yapmazsınız ama biz büyükler çok yapıyoruz bunu. Yani zaten öyle demişler. Ee, çocuklardaki ve gençlerdeki üç özellik büyüklerde olsa büyükler evliya olur. Birisi de o. Çocuklar kavga ettikten sonra hemen barışırlar. Büyükler arkasından işte bir tavuk bahçeye girdi, çek tabancayı vur dumanı. <laughs> Yani büyüklerde bakın çocuklar kadar affetme özelliği yok. Çocuklar için kavga eden aileler karakolda didişirken o çocuklar yine sokakta oynamaya devam ederler. Yani bizim çocuklardan öğreneceğimiz çok şey var arkadaşlar. Ekip çalışması önemli. Şeyde ekip çalışmasını öğrencilere en iyi örnek e, sınavlarda kopya çekmedir. Çok güzel ekip çalışması yaparlar. Doğru mu? <laughs> Ekip çalışmasına <laughs> ama başka şeylerde de yapın ekip çalışmasını arkadaşlar. Proje yaparken yapıyorsunuz zaten değil mi? Ortak sunuşlarda yapıyorsunuz. Ama okul dışında da e, birlikte çalışmalar, birlikte faaliyetlerle bu çalışmalarınızı sürdürün. Stresinizi, öfkenizi, duygularınızı kontrol altına almayı öğrenin.
Şimdi hataların yüzde seksen beşi uzmanların görüşü e, sistemden kaynaklanıyor. Personel, makine, cihaz bunları e, temin edebiliriz. Kalifiye personel yetiştirmek uzun sürüyor ama bunu da temin edebiliriz. Ama sistem e, daha önemli. Sağlık sektöründe kalite çok önemli. Çünkü sağlık sektöründe e, dönüşü zor. Farmakoloji dersi gör, görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Nedir farmakoloji? İlaç bilimi. Çok güzel. Şimdi üniversitede tıp fakültesi öğrencisine hocası bir soru soruyor. İşte hani o e, yabancı isimlerde olan ilaç isimleri var ya, siz ezberliyorsunuz onları. Söyle bakalım diyor, şu Latince ismi şu olan ilacı hangi hastalıkta kullanırsın? Veya şöyle şöyle bir hasta var, buna hangi ilacı verirsin diye bir soru soruyor. Öğrenci kalkıyor işte. Hocam diyor, yine o, o Latince ismini söyleyerek şu ilacı veririm diyor. Tamam evladım, otur bakalım diyor. Çocuk bir müddet sonra düşünüyor ki eyvah, yanlış isim verdim ben. Yanlış ilaç söyledim. on beş yirmi dakika sonra geçtikten sonra elini kaldırıyor ama hoca oralı değil tabii. Bir aradan yarım saat kadar geçiyor. Söyle bakalım diyor. Hocam kusura bakmayın diyor. Ben biraz önce size yanlış ilaç verdim. Hoca akıllı tabii, diyor ki evladım senin hastan yarım saat önce öldü, Allah rahmet eylesin diyor. Yani iyi bir ders vermek için tıpta geri dönüş yok. Hani buzdolabı, televizyon bozulur, tamire gönderirsiniz. Bir gün televizyon seyretmezsiniz, buzdolabında yemek koymazsınız ama sağlık sektöründe hata sadece e, hekimden de olmaz. Yani benim Denizli'de bir tanıdığım vardı. Kendisi hemşire. E, kulaklarıyla ilgili bir ameliyata girdi. Protez takıldı. Protez ameliyattan çıktıktan sonra hastayı yere düşürüyorlar. Tekrar ikinci ameliyat yapıldı. O protez tekrar dışarı çıkıldı. İkinci defa protez takmak mümkün olmadı. Bitti. Finish. Finito. Bitti. Yani geri dönüşü yok bazı şeylerin arkadaşlar. Onun için sağlık sektöründe herkes kaliteli olmak zorunda. Sadece ameliyatı yapan doktor değil, başhekim değil.
Teşhis ve tedaviyi hizmetlerinde e, rol alan herkes, ambulans şoföründen e, işte ısıtmadan sorumlu tesis sorumlusuna kadar herkes kaliteli olmak zorunda. Sağlık sektöründe bilimsel gelişmeler biliyorsunuz, eskiden bir röntgen filmi çekiliyordu. Böyle filmler tık hemen koyuyorlardı, hekimlerimiz bakıyorlardı. E şimdi onlar bitti artık. E, dijital ortamda gönderiyorlar, bakıyorlar. E şimdi biz yaş itibariyle arkadaşlar bilgisayarı bize hocalarımız anlatırken şöyle anlatıyorlardı. İşte çocuklar, bir eskiden bilgisayar da yok. Delikli kartlarla başlamış bu bilgisayarların tarihçesi. Üç katlı, dört katlı bir bina var. Bunun içinde makineler çalışıyor. Bu işte bir şimdiki hesap makinesinin veya laptopun yaptığı işleri ancak yapıyor. Üç katlı, beş katlı bina içindeki komple şeylerle. bin dokuz yüz elli yılında I B M'in başkanı Amerika'da diyor ki önümüzdeki elli yıl içerisinde bilgisayarların ağırlığı nasıl? Renkli mi rüyalar? Günaydın, hoş geldiniz efendim. Uyandık değil mi? Aferin, güzel. Hazır mıyız? Devam edeyim mi? Devam ediyorum. Ediyorum. Peki. Pek gönüllü söylemediler ama hadi devam edeyim. Önümüzdeki elli yıl içinde bilgisayarların ağırlığı bir tona, yani bin kilograma inecektir diyor. I B M Yönetim Kurulu Başkanı'nın öngörüsü. Yani iki bin yılında. Şu anda bilgisayarlar kaç kilo arkadaşlar? Bir kilo. Yani onun bir tona inecek dediği bilgisayarlar bir kilograma indi işte arkadaş, iki yüz gram, iki yüz gram. Her şeyi yapabiliyoruz. Yani şunu demek istiyorum. Teknoloji çok hızlı gelişiyor. Çalışanlar olarak sizler de teknolojiye ayak uydurmak zorundasınız. Ben şimdi şunu çalıştıramasam, ya evladım şunu bir basıver, yapıver desem olur mu? Ona bağlı olmuş olacağım. Hani okulda görmediysen o zaman işin gereği öğreneceksin, bazı şeyleri yapacaksınız. Ben hala derslere gidiyorum. Gençler, okulu bitirince, diploma sahibi olunca hiçbir şey olmuyor değil mi arkadaşlar? Diploma sadece işe girmenizdeki ön belge. Yani o diploma olmadan giremiyorsunuz ama çalışırken öğreniyorsunuz. Onun için öğrenmeyi bırakmayın.
Kaliteli olmak için kurumlarımızın tamam eğitim birimleri var, insan kaynakları vesaire falan var ama insanda heves olmazsa, şimdi biz burada oturuyor arkadaşlar, ben herkesin beynini okuyamam ki. Bazı beden dili davranışlarından burada olmadıklarını anlıyorum ama acaba balıklar gibi mi davranıyorlar? Balıklar gözler açık uyur biliyorsunuz. Gözler açıktır, zihinler başka yerdedir. Onun için bu insanın davranışlarından anlaşılabilir arkadaşlar. Öyle yapmayalım. Şimdi bir sağlık tesisi diye geçiyor hastaneleri, artık sağlık tesisi diye tanımlıyorlar. I S O dokuz bin bir kalite yönetim sistemi, biz Türkiye'de ilk Ankara'da hastanenin dokuz bin bir belgesinin baş denetçisiydim ben. Daha sonra çevre